Arkadaşlar ne kadar bir güzel bir gün bu. Baksanıza güneş var ya tam tepede, yemin ediyorum var ya. Oo fena güzel arkadaşlar. Neyse şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şöyle oğlum bugün dolaşıyor lan. Oh, lan ne oluyor?
Enayi nasılsın?
Lan ne oluyor oğlum?
Nasılsın?
Beyler ne yapıyorsunuz lan?
İlk önce geç önümüze, geç önümüze, anlatacağız her şeyi.
Lan oğlum beyler ne yapıyorsunuz ha arkadaşız lan biz.
Geç.
Aa, Furkan da geliyor. Oo Furkan hoş geldin.
Beni ne
Selamünaleyküm.
Ha?
Aleykümselam.
Aleykümselam ama bir saniye. Şimdi Ahmetciğim, seni hapsediyoruz.
Ne oluyor lan?
Evet.
Nereye hapsediyoruz? Kaçarım ki.
Gel gel kucağıma gel.
Vallahi kaçarım.
Nereye kaçıyorsun?
Ah!
Bekle.
Kaçmak yok. Gel buraya lan.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Oğlum dur lan. Dur.
İki tane enayi, bir tane.
Ha, tuttum patron. Patron. Oğlum gel lan buraya.
Lan ne yapıyorsun? Tutma lan beni, bırak.
Durun bir, ben konuşacağım. Bir susun, bir susun. Şimdi
Heh.
Evet.
Ahmetciğim, seni hapsetme nedenimiz, benim hatırlıyorsan bir tane pastam vardı. Onun hala neyse bir şey diyeceğim ama bak.
Yok. Yok. Ya bir pasta yüzüne hapsedilir mi insan? Yürü git lan. Hapsedilmiyorum ben, kaçacağım.
Hapsedilir.
Kaçacağım.
Hapsedilir işte.
Kaçacağım. Kaçacağım. Kaçacağım.
Gel şuraya lan.
Aa, oğlum.
Kaçamazsın benimle, kaçamazsın.
Oğlum.
Kaçamazsın.
Tamam, ne yapabiliyorsunuz? Ne yapabiliyorsunuz? Heh.
Gel bakayım, ne yapabileceğimizi göstereceğim sana. Bekle sen, bekle. Gel.
Gitmiyorum lan. Gitmiyorum lan.
Gitmiyor mu?
Gitmiyor musun? Geçiyorsun lan.
Tamam öleceğim vallahi öleceğim beyler öleceğim.
Gel bakayım.
Oğlum burası neresi?
Geç.
Oğlum vurmayın vurmayın. Tamam geçiyorum. Ya beyler tamam ya, vallahi bak özür dilerim Adem, özür dilerim Allah.
Geç lan şuraya. Geç. Gir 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 içeri.
Ha beyler ne olur beni bırakıp gitmeyin.
Ağla lan ezik.
Lan beyler beni bırakıp gitmeyin.
Burada sonsuza kadar hapis kalacaksın. Tamam mı?
Deme Adem, burası soğuk hava deposu bak, şaka olmaz.
Senin konuşma hakkın yok.
Şaka olmaz.
Şaka olmaz. Furkan, Emir gelin bakayım.
Efendim.
Lan.
Burada nöbet tutacaksınız ikiniz. Hadi ben gidiyorum.
Tamam.
Kolay gelsin size.
Tamamdır patron.
Oğlum Allah kahretmesin. Lan siz gidin bari.
Lan dışarıda dışarıda.
Oğlum niye gideceğiz lan?
Dışarıda nöbet edeceksiniz.
Dışarıdaymış dışarıda. Allah'ın belaları. Yürüyün gidin lan.
Patron birimiz içeride nöbet tutsun ya.
Ama şimdi biriniz uyuyor falan kalır. Döversiniz birbirinizi, daha iyi olur ya, hadi.
Yok yok patron, şu Emir içeride kalsın ya, bu uyumuyor zaten.
Yok.
Bu Emir'in nerede uyuduğu görülmüş.
Ya Allah Allah Allah.
Tabii oğlum.
Emir merhaba.
Merhaba Ahmetciğim. Nasılsın?
Merhaba. Sana ne yaptın değil miyim? Gel lan buraya, gel lan. Oğlum vallahi var ya seni var ya çarpar he.
Bak vururum bununla sana ha. Bak bununla vururum ha.
Çarparım ha. Bak elektrik var burada, elektrikli çit.
Bak tek yersin ha.
Emir senin o istediğin araba vardı ya. Ya onu sana alırım ha.
Evet.
Çıkart beni buradan lan.
Lan yürü lan oradan ha.
Oğlum ya tamam ya neyse arkadaşlar ben buradan nasıl kaçacağım? Oğlum etrafım elektrikli çitlerle dolu ve buradan mahsur kaldık, Allah kahretmesin.
Of ben çok acıktım ya.
Değil mi, değil mi?
Bir McDonald's'tan aynen bir McDonald's'tan ultra mega uber süper bir hamburger yemeye gidiyorum ben. Sen burada sakın kaçma bak ha.
Aynen aynen, böyle yanında soğan halkası olsun mu?
Olsun olsun.
He olsun ya, yürü git lan. Zaten yemek memek de yok burada.
Hadi bak Furkan burada sakın kaçmaya çalışma ha.
Tamam mı? Kaçmam ben, kaçmam, akıllıyım ben.
Aa, yazıklar adama. Yazıklar sana.
Furkan gel gel, yaklaş yaklaş yaklaş.
Heh, ne oldu?
Furkan hadi beni çıkar buradan.
Seni çıkarayım mı? Oğlum sen var ya ben...
Elektrikli mal, geri git biraz. Çıkar. Vallahi çıkar. Pu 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 lan.
Oğlum var ya sen rüyanda anca buradan. Heh. Ya oğlum bak beni çok sinirlendirme, tamam mı? Bir de tükürüyor bak. Bir daha tükürsen var ya oğlum asıl al ben sana tüküreyim. Oğlum neyse seninle atışmayacağım.
Tükürme yarışı mı yapıyoruz lan?
Ben seninle atışmayacağım. Ben senin seviyene düşmeyeceğim, tamam mı kardeşim? Ben dışarıda bekleyeceğim. Sen burada içeride enayi gibi bekle.
Kapağı kapat. Kapağı bak, çok soğuk olur böyle.
Kapağı mı kapatayım? Kapağı mı kapatayım?
Sıcaklık geliyor. He?
Tamam hadi kapatıyorum. Sen kapat hadi.
Oğlum mal mısın? Ben nasıl kapatayım?
Aa doğru, pardon dur.
Ya Arkadaşlar ne enayiler var. Ben nereye düştüm yemin ederim. Oğlum bir dakika, buradan çıkmam lazım. Arkadaşlar çık çık. Oğlum elektrik çarpıyor yemin ederim. Arkadaşlar vallahi kaldım burada. Bir dakika, meyve falan var mı? Meyve suyu, meyve, bir şeyler var mı? Vallahi yok arkadaşlar. Yemek lazım bana. Yemek lazım. Bir dakika, şuradan toplasam şöyle. Aa, şurada. Şurada ama dokunamıyorum. Çok saçma. Oğlum büyüyün lan. Açlıktan öleceğim artık. Büyüyün. Büyüyün. Allah'ın belaları. Vallahi arkadaşlar büyümüyorlar. Büyümüyorlar. Büyüsenize. Yok arkadaşlar. Vallahi bunlardan ümidi kestim ben ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi kaçış yolunun bir yolunu bulmam lazım. Kaçış yolunun bir yolu da ne demek vallahi. Oh bir dakika, burada bir şey var, bunu kırsam. Oğlum bu da gelmiyor. Bu ne saçma bir şey. Aa geliyor ama düştü. Bir dakika, bu geldi mi? Evet galiba bu da arkadaşlar düştü gitti. Şimdi buraya kırsam. Hayır, burada kırılmıyor ki. Arkadaşlar acaba Furkan'dan yardım mı istesem? Gerçi ümit yok. Aa, büyümüş. Vallahi büyümüş. Bir dakika, almam lazım şunların hepsini hemen. Şöyle hayır yetişemedim de. Bir dakika, şunu şöyle koysam arkadaşlar. Buradan da şöyle bir çıkmaya çalışsam. Hadi ne olur çıkayım, ne olur çıkayım. Lan ne olur çıkayım lan. Lan ne olur çıkayım lan. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar geçersem. Oğlum çıkılmıyor mu? Ah, çıktım. Vallahi çıktım. Yes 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 arkadaşlar aşırı iyi oldu bu. Bir dakika, çok bağırmam lazım çünkü Furkan şu anda tam orada arkadaşlar. Vallahi nöbet tutuyor deli gibi. Şimdi arkadaşlar benim bir şekilde buradan kaçmam lazım. Oha, bir sürü sandık var arkadaşlar. Burası bir soğuk hava deposu olabilir. Çünkü bir sürü eşya ve parlayan meyveler olduğu için. Tamam arkadaşlar, Allah'tan aç kalmayacağız ama susuzluktan ölebiliriz. Çünkü buzlu suyu içersek arkadaşlar büyük ihtimal vücudumuz yani hipotermi geçirir, soğuktan ölürüz gideriz. Oha arkadaşlar buz var burada, garip bir şeyler, metal parçaları var. Neyse şöyle alıp, aa su şişesi. Vallahi su şişesi arkadaşlar, tamamdır. Bir tane su şişemiz var, kirli kirli. Oğlum full kirli koymuşlar arkadaşlar. Ulan ulan hepsi bozulmuş arkadaşlar suların. Gerçi bozulma değil de bakteri üretmiş. Neyse şunları arkadaşlar şöyle bir atalım. Şu suyu arkadaşlar çok acıktığımızda içmemiz gerekiyor. Aksi takdirde boşa harcamış oluruz. Şimdi şöyle arkadaşlar bir parlayan meyve yiyeceğim. Gayet güzel bir öğün bu bizim için. Şimdi buradan nasıl kaçabilirim diye düşünüyorum. Şurada bir yer var arkadaşlar. Buraya girebilir miyim? Bir dakika. Orada bir şey gözüküyor. Oğlum o ne lan? Bir dakika. Arkadaşlar şurada birkaç tane fan var arkadaşlar. Eğer bunları kırarsam soğutma işlemini durdurabilirim. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunu kıracağım ve arkadaşlar soğutma işlemi duracak. Yani buradaki sadece buzlar soğutma sağlayacak bize. Onları da kırarsak müthiş olur. Allah, bu fanlar var ya arkadaşlar, şimdi bize nasıl soğuk veriyordur. Oh be arkadaşlar, vallahi biraz daha sıcakladım. Aşırı iyi oldu bu bizim için. Şimdi bu fanları arkadaşlar nereye koyabilirim?
Bir dakika şöyle arkadaşlar mesela koysam, şunu şöyle açsam. Oo bu ne oğlum? Çok garip bir şey arkadaşlar. Vallahi bu neymiş? Şöyle ulan biz bilmediğimiz şeyi çalıştırmayalım arkadaşlar. Çok garip şeyler oluyor. Kır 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 kır. Vallahi arkadaşlar şimdi iki kat falan soğutur. Hiç bunu riske alamam yani. Şimdi şunları at arkadaşlar. Bizim şu anda arkadaşlar bulmamız gereken şey yün. Yani bizi sıcak tutacak bir şey. Şimdi arkadaşlar şu köşede büyük ihtimal sıcaktır arkadaşlar burası. Çünkü buzlara en uzak bölge burası. En az buz olan bölge de burası. Şimdi şunları arkadaşlar kırsak acaba su gelir mi diye bir tereddütteyim. Aa gelmedi. Vallahi gelmedi arkadaşlar. Şu buzda kırarsam mükemmel olur. Tamamdır. Vallahi arkadaşlar kırdım. Evet artık bölgemiz burası arkadaşlar. Artık burada yaşayacağız. Ulan aşırı soğuk arkadaşlar. Vallahi var ya dondum dondum. Aa Furkan da orada koşuyor. Bir dakika arkadaşlar şurayı bir açmayı denesem acaba açabilir miyim lan? Bir dakika açacağım lan, açacağım. Arkadaşlar vallahi açamıyorum. Yemin ederim açamıyorum. Bir dakika Furkan orada, Furkan orada. Hemen şöyle arkadaşlar bir saklanayım. Oğlum.
Oğlum ben bir ses mi duydum lan? Dur bir dakika.
Hayır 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 hayır.
Allah Allah, sanki birisi kapı... Lan!
Hayır hayır hayır.
Ahmet! Oğlum!
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Lan dur, elektrik çarpıyor. Ahmet kaçmış. Benim buna Adem'e haber vermem lazım. Allah!
Arkadaşlar bir dakika bir dakika, Furkan anahtarı olduğu için garajdan geçebildi ama benim anahtarım yok. Geçemiyorum vallahi geçemiyorum. Bakın açılmıyor açılmıyor. Ulan bir dakika, demek ki arkadaşlar şu anda beni dışarıda sanıyorlar. Yani buradan baya bir vaktim var, buraya kimse gelmeyeceğini düşünüyorum. Vallahi Furkan gördü ama yani yapacak bir şey yok. Şimdi şu üstteki şey chestlere falan bakabiliyoruz mu? Hayır bakamıyoruz arkadaşlar. Hızlı düşünmem gerekiyor. Bir dakika burada bir yer var arkadaşlar. Buradan bir giriş olması lazım. O ne lan? Bir dakika burada bir giriş var lan galiba. Aa vallahi bir giriş var arkadaşlar. O bu ne oğlum? Garip bir yer arkadaşlar burası. Bir dakika şurada asansör bloğu var. Aa bir dakika vallahi arkadaşlar ışınlandım. Yanlışlıkla ışınlandım. Evet vallahi arkadaşlar burada bir sandık var ama bunu açmak için sadece 7 hakkım var. Ulan inşallah açabilirim arkadaşlar. Tamam ilki buymuş. Bunu öğrendik. Çok güzel. 5 hakkımız var şu anda. Tamam şöyle istediğimiz gibi arkadaşlar açabiliriz. Tamam 1 bu. Tamamdır. 2 bu. Tamam 3 bu. Tamamdır. Tamam arkadaşlar hepsini çözdüm. 1 bu, 2 bu, 3 bu. Tamam 4 bu ve 5 de bu. Yes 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 açtım arkadaşlar. İnşallah içinde kazma mazma bir şey vardır. Burada da kırıp kaçabilirim. Ya bu ne ya, şaka mı yapıyorsunuz bana? Arkadaşlar örümcek ağı var. Örümcek ağı. Vallahi şaka gibi. Neyse şunu bir hemen envanterime alayım, sarmaşıkları falan da alayım. Belki arkadaşlar bize yardımcı olabilir bir şekilde. Şimdi craft edebildiğimiz şeylere bakarsak hiçbir şey yok arkadaşlar. Şöyle ip falan üretmeyi denesem acaba olur mu? Şöyle yan koysam falan. Yok arkadaşlar hiçbir şey üretemiyoruz şu anda. Vallahi arkadaşlar durumumuz aşırı kötü. Arkadaşlar bir dakika sesler geldi. Birileri geliyor olabilir.
Oğlum, oğlum benimle dalga mı geçiyorsunuz lan siz? Ben sizi buraya Ahmet'in kaçmaması için konuşlandırdım. Gerizekalı mısınız siz? Nasıl kaçırdınız oğlum? Bakın bir kelime edin var ya ikinizi de atarım buradan ha. Şimdi onu buluyorsunuz. Eğer bir bulamayın. Eğer bulamayın. Ben size ne yapacağımı biliyorum, tamam mı? Defolun gidin lan şimdi buradan. Onu arayın. Hızlı. Gerizekalılar ya. Ben bir görev verdim, onu da beceremiyorlar.
Oha arkadaşlar, ne biçim azarladı hayvan herif. Lan insan düşmanına böyle sözler demez lan. Geliyor galiba.
Aa, bu enayiler bulamamıştır şimdi bunu burada. Ben bir arasam var ya 30 saniye 40 saniyede bulurum ha.
Hayır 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 hayır.
Şimdi her yeri didik didik arayacağım oğlum Ahmet. Sen o pastayı yemeyecektin oğlum. Orada en büyük hatanı yaptın. Daha yok ki hiçbir yerde de ya neyse.
Bakın şöyle arkadaşlar yapsam.
Buraya bir yere bakarım artık, etrafını araştırayım.
Tamam gidiyor, yemin ederim gidiyor. Vallahi gidiyor arkadaşlar, tamam. Vallahi gitti. Yes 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 yes. Tamam arkadaşlar, kurtulduk kurtulduk. Tehlikeli atlattık. Bir dakika arkadaşlar, bakacağım garajın kilidi açılmış mı? Umarım açmıştır Adem arkadaşlar. Yanlışlıkla falan diyorsa. Oğlum umarım açmıştır. Ve hayır arkadaşlar, çıkarken tekrar kilitlemiş. Ulan Allah'ın belası, niye kilitliyorsun? Of ya. Neyse arkadaşlar, farklı bir çıkış yolu aramam lazım. Acayip gerildim şu anda. Bir dakika, buradan arkadaşlar kaçacağıma inandığım için şu suyu içiyorum arkadaşlar. Şu anda beynim susuzluktan ölmüş durumda. Şu parlayan meyveyi de bir yiyeyim. Tamamdır arkadaşlar, şu anda iyi düşünebilirim. Şimdi burada gizli bir yer olabilir mi acaba? Şöyle arkadaşlar, şöyle bir yukarı falan çıkmaya çalışayım. Şöyle buralarda falan kaçmaya çalışayım. Mesela şu buzların arkasına bakayım. Belki arkadaşlar demir dışında farklı bir şey vardır orada. Ve hayır arkadaşlar, her yer bildiğimiz demir. Ve burada kaçma imkansız şu an benim için. Vallahi arkadaşlar bir dakika, şurada bir kapı vardı arkadaşlar. Furkan buraya gelirken saklanmıştım. Şurada bir şey var mı? Oda gibi bir şey çünkü bu. Oo oğlum burada bir yer varmış lan. Oha bir dakika, bu ne oğlum? Bu blok niye değişik lan? Bir dakika şöyle bir... Aa, ne oluyor? Bir dakika oğlum, hayır. Umarım arkadaşlar ikinci bir hapishane yapmamışlardır. Umarım umarım. Bir dakika, aşağıda arkadaşlar kanalizasyon gibi gözüküyor. Arkadaşlar umarım bu bir hapishane değildir. Umarım ne olur hapishane olmasın. Oğlum şu anda acayip gerildim. Umarım arkadaşlar beni fark etmemişlerdir. Bir dakika şöyle hemen aşağı doğru inmek istiyorum. Oğlum şu cam şişeleri de falan at, örümcek ağını at şunları. Ulan hadi hadi yes. Bir dakika. O, tamam arkadaşlar, galiba bu bir hapishane değil. Bir dakika, benim burada acilen kaçmam lazım. Şöyle maalesef örümcek ağına takıldık mecburiyetten. Arkadaşlar bir dakika, burası bir kanalizasyon mu? Galiba arkadaşlar soğuk hava deposunun gideri burası. Vallahi arkadaşlar büyük ihtimal buradan çıkış vardır diye düşünüyorum ve yes. Vallahi arkadaşlar gece olmuş. Ulan var ya, sabahtan beridir arkadaşlar soğuk hava deposunda dondum lan. Normal hava sıcak gelmeye başladı. Bir dakika şimdi arkadaşlar buradan kendi evime gidip eşyalarımı almam gerekiyor. Vallahi arkadaşlar Adem'e falan da görünmemem lazım. Umarım buralara bir yerlere falan bakmıyordur. Bir dakika şöyle bir etrafı kolaçan edeyim. Tamam, kimse yok gibi.
Neredesin Ahmet? Yok.
Nereden geliyor lan bu ses? Saklan saklan saklan, bir dakika. Şuraya saklanacağım arkadaşlar. Hadi bakalım, bir dakika, şuradan mı geliyor lan o ses? Nereden geliyor acaba? Oo, bir dakika, Adem orada. Vallahi Adem orada. Bir dakika. Oo, uçuyor uçuyor.
Bu tarlanın bir yerinde olmalısın. Neredesin?
Oo Wow, Adem'e yakalanmam lazım arkadaşlar. Bir dakika kaç, vallahi arkadaşlar vallahi bastım billahi bastım. Bir dakika şimdi buradan çıkmam lazım da burada demir parmaklıklar falan var. Bir dakika şu demir parmaklıkların ardından arkadaşlar atlayabilir miyim bir şekilde? Şöyle yapsam buradan buraya atlasam tamam. Vallahi atladım arkadaşlar. Buradan eve çok kolay bir şekilde gidebilirim. Vallahi arkadaşlar direkt TNT'leri falan yiyip alıp onların evini patlatmaya gideceğim. Vallahi hiç umurumda değil kimse. Oo vallahi arkadaşlar şehirde var ya bunlar şimdi deli gibi geziyordur he. Neyse eve gideyim. Oo bir dakika.
Bu patron da ne kadar sinirli insan be. Vallahi uğraştırıyor insana. Yok pasta içinmiş, yok hapsettiymiş ya. Başlarım senin hapsettiğine falan ha.
Oo, vallahi arkadaşlar Furkan falan da isyan ediyor. Neyse o bir dakika orada. Tamam uçtu. Ah bir dakika beni gördü mü? Görmedi vallahi arkadaşlar. Oğlum hayvan gibi arıyorlar, deli gibi arıyorlar. Bir dakika vallahi arkadaşlar ben en iyisi buradan eve gideyim. Oradan eşyalarımı alıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi buldum evlerini. Bir dakika.
Ah, Furkan bak.
Ne oldu patron ya?
Emir'i gittim öldürdüm.
Aha oradalar.
Emir'i gittim öldürdüm bulamadı diye. Çok hatası vardı. Eğer sen de onun yerine geçmek istemiyorsan onu bulacaksın dedim değil mi ben sana? Ama bulamadın.
Patron biz ne yapalım?
He?
Adam kaçmış ya.
Bulacaksın. Kaçtıysa bulacaksın. Kaçan kovalanır. Öyle bir şey yok mu?
Kolaysa sen bulsana patrona. Sen niye bulmuyorsun?
Sen bulacaksın. Siz benim işimsiniz lan.
Sen bulacaksın patron ya.
Arkadaşlar kaç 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 kaç, bir dakika.
Allah ölüyorum.
Arka bahçeye.
Tamam dur patron.
Vallahi arkadaşlar bunlar kavgaya giderken ben de şu TNT'leri vallahi bir döşeyim, camdan gözükmeyecek şekilde döşeyeceğim şöyle. Bir dakika arkadaşlar ikinci katta değiller, o yüzden şöyle hemen koyacağım. Şöyle koy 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 koy. Vallahi arkadaşlar var ya dehşet yerleştiriyorum böyle. Bütün evin her yerini patlatacağım lan bunların. Ulan var ya bu fena Adem'in yaptıkları var ya arkadaşlar tek bana değil Furkan'a falan da yapıyorlar. Bu yüzden ona kimin güçlü olduğunu göstermem gerekiyor. Şimdi evin çatısına falan da döşeyeceğim. Şöyle koy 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 her yere koyacağım arkadaşlar. Bakalım. Oo şunlar alt katta. Şuraları falan da yerleştireyim arkadaşlar. Evin var ya bir bloğu bile kalmasını istemiyorum. Yani biraz abarttım ama her yer patlasın, her yer patlasın arkadaşlar. Tamam şöyle yerleştireyim. Aha oradalar. Tamam vallahi arkadaşlar evi son olarak ön bahçesine yerleştiriyorum ve tamam. Beyler ne yapıyorsunuz lan?
Ne oluyor oğlum?
Ha?
Lan.
Lan Ahmet'in sesi.
Lan.
Lan kaç patron, patron kaç.
Beyler ya. Size en son beni falan mı hapsetmiştiniz?
Kaç. Kaç. Allah.
Oh, bir dakika bir dakika bir dakika lan.
Sen ne kadar bir enayisin ya. Sen ne kadar bir enayisin. Gel buraya gel gel.
Öyle mi? Öyle mi?
Vallahi patron kendi ayağıyla geldi.
Gel buraya. Ah ah.
<laughs>
O.
Oğlum ne oldu lan? Beni hapsetmeden önce düşünecektiniz oğlum bunların hepsini. Enayiler. Bak hepsi ölmüş arkadaşlar. Vallahi hepsi ölmüş. Vallahi çok iyi çok iyi. Ulan intikamımızı da aldık be. Vallahi arkadaşlar gideceğim o soğuk hava deposunda patlatacağım. Çünkü orada acayip kötü anılar yaşadım. Vallahi arkadaşlar hemen şöyle acil oraya uçalım ve tamamdır. Vallahi geldik, hemen şöyle duralım burada. Oğlum bayağı da hasar aldık ama neyse. Lan acıktım lan, acıktım. Neyse arkadaşlar acıkabiliriz, yorulabiliriz ama burayı patlatmayacağımız anlamına gelmiyor. Hemen arkadaşlar şuraya falan da döşeyim.
Şöyle döşe döşe döşe. Ulan var ya arkadaşlar, bana neler çektirdiler lan bu depoda. Vallahi arkadaşlar hayvan gibi bir muameleye maruz kaldım. Yemin ediyorum var ya arkadaşlar. Onlara göstereceğim. Onlara göstereceğim. Zaten arkadaşlar onları öldürdüm. Şimdi bütün mal varlıklarını da patlatacağım arkadaşlar. Şuraları da hemen şöyle iyice bir döşeyelim. Vallahi mükemmel mükemmel. Şimdi şöyle hemen bir TNT'leri falan da koyalım. Bu arada arkadaşlar Emir'i öldürmüş. Arkadaşlar vallahi şaka gibi. Ulan Adem var ya, bu canilik ne lan? Vallahi arkadaşlar neyse neyse. Normalde arkadaşım arkadaşlar, bir şey demeyeceğim o yüzden. Ulan beni bulamadı diye öldürmek nedir arkadaşlar? Adam alt tarafı McDonald's'a gitti. Big menü, süper menü, hamburger mega boy yedi yani, yapacak bir şey yok vallahi. Neyse o zaman arkadaşlar şöyle hemen patlatıyorum ve 3 2 1 arkadaşlar like atmayı unutmayın. Vallahi patlattım. Vallahi patlattım. Bir dakika şimdi birazcık uzaklaşayım şöyle. Evet arkadaşlar şimdi patlamasını izliyoruz ve her şey patlıyor arkadaşlar. Gözümün önünde her şey patladı. Vallahi mükemmel oldu, mükemmel. Vallahi arkadaşlar intikamımızı aldığıma göre bu videonun burada sonuna geliyoruz. Vallahi intikamımızı...
Ahmet. Evet, her şeyimi almış olabilirsin. Her şeyi patlatmış olabilirsin ama ben hala yaşıyorum.
Hayır hayır, gelme gelme.
Gel buraya, gel gel gel.
Ulan bekle lan bekle. Aa, oğlum ne yapıyor lan? Ne yapıyorsun?
Gel buraya.
Bir dakika. Ulan Adem, seni öldürmek istemiyorum lan.
Kaçamazsın.
Yürü git lan.
Ah oğlum.
O arkadaşlar ben ne yaptım az önce? Lan arkadaşlar bu ne kadar güçlü bir kılıçmış. Ben bunu bu kadar güçlü olduğunu tahmin etmemiştim lan. Oğlum vallahi arkadaşlar iki vuruşta öldü ya enayi. Vallahi bir de diyordu ki Ahmet ölecekti falan filan diyordu. Ulan böyle günlü gösterirler lan adama. Vallahi arkadaşlar ulan elmas setli adamı arkadaşlar iki vuruşta öldürdüm. Daha kendi setim bile yokken yani. Neyse arkadaşlar neyse. Bunlardan da intikamımızı aldığımıza göre yani bence bu videonun burada sonuna gelebiliriz. Ulan beni var ya arkadaşlar soğuk hava deposuna kilitlerseniz böyle olur diyorum. Ve o zaman bu videonun burada sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ve
Görüşürüz arkadaşlar.